Bu pratik soyma aparatıyla zaman sorunu yaşadığınız anlarda kolaylıkla ürün elde edebiliyorsunuz. Örneğin burada görmüş olduğunuz bir elmayı hızlıca nasıl soyabiliriz? Bunu gösterelim size. Elmanızı aparata oturttuktan sonra sadece bu çevirme hareketiyle rahatlıkla elmanızı hem soyabilir hem de dilimlere ayırabilirsiniz. Sadece elma için değil, başka meyveler ve sebzelerde de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yine detaylar için beysa nokta com diyoruz.